Herkese merhaba, ben Fulya, yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün size TRT'nin en eski, o zamanların en güzel ve en başarılı spikerlerinden biri olan büyük duayen Ülkü Giray'ın önerdiği 10 altın kuraldan bahsetmek istiyorum. Evet, Türkçeyi Güzel Konuşma ve Okuma Kılavuzu diye bir kitabı var. Ülkü Giray'ın Bilgi Yayın Evi'nden 2007 yılında çıkmıştı. Ve bu kitapta da yer alan 10 altın kural nedir? Türkçeyi doğru okumak ve doğru konuşmak için nelere dikkat etmeliyiz? 10 maddede sıralanmış ki aslında bizim videolarımızı takip ediyorsanız bu şimdi hızlı hızlı geçeceğim maddelerin açılımını da bir şekilde bulacaksınız, çözümleyeceksiniz. Hazır mısınız? Hemen başlayalım. Birinci altın kural. Doğru soluk. Burnundan al, ağzından ver. Alırken cömert, verirken cimri ol diyor Ülkü Giray. İkinci madde, doğru durak. Başlangıç ve bitişlerin anlaşılması için nokta ve virgüllerde, belirteç ve bağlaçlarda dur. 3. Doğru ses. Ağzının ortasından, orta şiddette, orta sesinle konuş. 4. Doğru yorum. Kime hitap ettiğini, hangi mesajı vermek istediğini bil. 5. Doğru üslup. Mesajın hitap edilen kitleye ve anlama uygun olsun. 6. Doğru telaffuz. Harfleri, sesleri ve heceleri yutmadan, sessiz harfleri duyarak ve ulama yaparak konuş. 7. Doğru tonlama. Ses orta tonda ve bükümlü olmalı. Monoton olmaktan kaçınılmalı. 8. Doğru vurgu. Vurgu özel ad, belirteç ve bağlaçlarda ilk hecede, sözcük ve tümcede son hecede olmalı. 9. Doğru mimik ve jest konuya ve ortama uygun olmalı. Ve 10. 9 doğruda ölçülü olmak. 9 doğru artı 1 ölçü. Yani demek oluyor ki bu bütün 9 maddede yaptığımız her şey ölçülü olmalı. Abartıdan kaçınılmalı ve bunlar aslında bir potada eritilerek doğru konuşmak ve Türkçeyi doğru okumak için, doğru kullanmak için özümsenmeli. Bunun dışında Ülkü Giray'ın bir röportajında da birkaç ipucu buldum sizin için. Onu da buradan okumak istiyorum. Röportajı yapan gazeteci demiş ki bize neler tavsiye edersiniz? Hani dili doğru kullanmak için birkaç tavsiye alabilir miyiz? Hemen benzer tavsiyeleri sıralamış sevgili Ülkü Giray ve demiş ki Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Bunu yapmak dili yalnızca kabalaştırır. Yazdığımız gibi okumuyoruz.
Yabancı kelimelerde sonu G ve K ile bitenler sesli harfle ek alsalar bile yumuşak G'ye dönüşmez. Stoku, bloku, viyadükü denir. Stoğu, bloğu değil, stoku, bloku gibi. Yumuşak G okunmaz, kendinden önceki harfi uzatır. Ki bunları aslında daha önceki videolarda öğrenmiştik. Aramıza yeni katıldıysanız belki siz şu anda neden bahsettiğimizi anlamıyor olabilirsiniz ama isterseniz bu noktada ufak bir hatırlatmada bulunayım. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değildir derken neyi kastediyoruz? Örneğin başlayacağım diye yazıyoruz ama okurken veya bir metni seslendirirken, konuşurken başlayacağım diye okumamız gerekiyor o metni ve konuşurken de başlayacağım, bu işe başlayacağım değil, başlayacağım diye seslendirmemiz gerekiyor. Veya yapamayacağım diye yazıyoruz ama yapamayacağım diye okuyoruz. Aynı şekilde yumuşak G kendinden önceki harfi uzatır derken yumuşak G'yi okumuyoruz. Çok genel kapsamda istisnalar bir iki tane belki olabilir ama okumuyoruz. Örneğin ağır diye A yumuşak G, I, R diye yazılan bir kelimeyi ağır diye okuyoruz. Kağıt aslında bu şekilde okuyan da çok kişi var. Yanlış olarak okuyan ama doğrusu kağıt. Kağıt diye kendinden önceki harfi uzatıyor gördüğünüz gibi. Bunlardan bahsetmiş Ülkü Giray çünkü en sık yapılan hatalar aslında bunlarla ilgili. Ve demiş ki son olarak o gazete röportajındaki tavsiyesinde söyleyeceğinizin içeriğine uygun bir tonda, uygun bir ifadede konuşun. Tarafsızlık, yorumsuzluk demek değildir. Bunu unutmayın. Tonlamasız, robot gibi ifadesiz bir yüzle konuşmak kesinlikle doğru değil. Haber spikeriyseniz bile, haber sunuyorsanız bile orada mimikleriniz, jestleriniz, tonlamalarınız aslında olmalı. Burada bir taraf ifade etmek için değil, aslında o cümlenin anlamını karşı tarafa doğru aktarmak için bu ifadeleri ve tonlamaları kullanıyorsunuz ve bahsettiğimiz gibi bu 10 altın kuralda da aslında söz ediliyor. Duraklar önemli, virgüllerde durmak, es vermek, cümlenin belli yerlerinde o durakları kullanmak, doğru vurguları yapmak, hem kelime vurgularını hem cümle vurgularını doğru yerlerde yapmak, sesimizi, nefesimizi, soluğumuzu denetlemek, doğru kullanmak, bütün bunlar aslında güzel konuşmanın, Türkçeyi doğru ve düzgün konuşmanın ve okumanın temel kuralları. Şimdilik bunu böyle kısaca geçelim. Kulağımıza küpe olsun bu maddeler ama ayrıntılarına zaten videolarda giriyoruz. Bundan sonra da yine bu konulara değinmeye devam edeceğiz. Merak ettiğiniz, özellikle konuşmamızı istediğiniz konular varsa bu başlıkları yorumlara bırakın. Videoları beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.